Hayır, şundan her şey.
Evet, biz bunların tanıtımını mı yapacağız şimdi?
Evet.
Tamam. Dur ben sana vereyim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Havuz.
Horoz.
Evet, havuz.
Bu ne?
İnek.
İnek. Aferin sana. Bak.
Üzüm.
Üzüm.
Evet.
Oo, üzüm. Dut üzümü. Aferin sana. Bu ne? Aha, bunu bilecek misin bakalım?
Kedi.
Kedi.
Evet, kedi.
Kedi. Evet.
Bunu her şey alacak.
Ha, bunu bilecek misin? Bir bak bakalım. Bu ne?
Enis.
Tavşan.
Evet, tavşan.
Evet, tavşan.
Tavşan.
Başka ne varmış?
Tamam, yaptım.
Neyi taktın?
Şuna.
Ne yaptın sen onunla?
Ocaklara kalktım. Bak siyah bu. Bak siyah siyah.
Silah mı yaptın gene?
Evet, bir tane bundan siyah var.
Göster o silahını bakalım bize. Güzel bir silahmış.
Evet, güzel siyah.
Aferin sana. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.